Merhaba arkadaşlar. Ee, İletişim Felsefesini İletişim Felsefesini Anlamak adlı e, Anlamak serisinden yayınladığım dördüncü kitabım için size bir e, kitap tanıtımı yapacağım. E, bu Anlamak serisinden yayınladığım dördüncü kitap. İşte sırasıyla tekrar sayalım bu kitapları. E, birinci kitabımız e, Ontoepistemik Düşün Bilgiyi Anlamaktı. İkinci kitabımız e, ikinci kitabımız Sosyal İletişimi Terimsel Düzeyde Anlamaktı. Üçüncü kitabımız da e, üçüncü kitabımız da Psikolojik Yaşantıyı Anlamaktı. Bu da dördüncü kitabımız İletişim Felsefesini Anlamak. Şimdi bu kitabın bir tanıtımını yapacağım size. Küçük bir tanıtımını. E, ama kısa kısa videolar çekeceğim. Bu videoları okuyacağım. E, her video otuz dakikayı geçmeyecek. E, ben kitabın hitap bölümüyle ilgili bu kitapta İletişim Felsefesini Anlamak adlı kitabımız da bizim üç yüz seksen yedi sayfa bir kitap. E, bu kitabın e, tanıtımını yapacağım şimdi size. İthaf bölümünü geçerek başlıyorum. İçindekiler e, saltık biçimde iletişimi anlamak, iletişim tarihi bağlamında iletişimi anlamak, iletişim teknolojileri bağlamında iletişimi anlamak, iletişim teorileri bağlamında iletişimi anlamak, egemen yaklaşımlar bağlamında iletişimi anlamak, eleştirel teori bağlamında iletişimi anlamak, kitle iletişimi bağlamında medyayı anlamak, yeni medya kapsamında sosyal medyayı anlamak, ikinci bölüm felsefeyi anlamak, bilgi felsefesi bağlamında enformasyonu anlamak, üçüncü bölüm var ve sonuç kaynakça özgeçmiş diye devam ediyor. Şimdi bu, bu kitabı e, kitabı e, kısa kısa videolara dönüştürelim ve bu e, videolarda e, okumalar yapalım. Önce giriş bölümü var. Bu giriş bölümünü atlayalım mı bilmiyorum ama e, giriş bölümü aslında çok önemli bir bölüm. Bazı tekrarlara tekrarlar var ama giriş bölümünden başlayalım. Birinci bölüm saltık biçimde iletişimi anlamak. İletme işi, iletileşme faaliyeti, iletişim, iletme işi, iletileş, iletim, iletileşme faaliyeti, haberleşme, ulaşım, ulaştırma, komünikasyon, haberleme, bilgilendirme amaçlı enformasyon ve enformasyon araçlarının tümü. Konuşmak, birbirlerine ortamlarındaki nesneler aracılığıyla benzer yaşam deneyimlerinden benzer duygular taşıyıp birbirine ifade eden insanların oluşturduğu topluluk veya toplum içerisinde gerçekleştirilen tutum, yargı, düşünce, duygu bildirişimlerine iletişim denir. Bu Ünsal Özkay'ın e, iletişim bilimlerine İletişimin A B C'si kitabından alınmış bir tanım. E, bu tanım yirmi üçüncü sayfada bulunuyor. İletişim ilk ortaya çıktığı anda bin yıllar önce ve hemen günümüzde teknik biçimde kaynak ve alıcı hedef arasında bir etkileşimler dizisi, göndericinin hazırlayıp tasarladığı mesajın ileti, alıcı hedef tarafından açımlanmasıyla verilen tepki veya etkileşimden oluşmaktadır. Teknik biçimde iletişim kaynak ile alıcı hedef arasında gerçekleşir. Ancak gönderen ile gönderen ile e, gönderen ile alıcı arasında mesajın yazıldığı, taşındığı bir kanal, yol, araç vardır. Bu kanal, yol, araç bazen yüz yüze iletişimde çoğu kez olduğu gibi söz veya mesaj olur. Aslında iletişim dört temel ögeden oluşuyor. Bunlar gönderen, gönderici, alıcı ve dönüt. Herhangi bir iletişim sürecinin iletişim sayılması için bu dört unsurun var olması gerekir. Yoksa o süreci iletişim süreci sayamayız. İletişimin gerçekleştiğini ispatı için göndericinin gönderisine alıcısının, alıcının bir tepki, feedback, geri bildirim, dönüt yani mesaj karşılığı vermesi gerekir. Hiç değişmeden ilk çağlarda mağara duvarına ikonik işaretler bırakan kişinin aldığı tepki de dönüttür. Bir sosyal medya aracıyla yaptığımız gönderiye like, beğeni almamız da bir dönüttür. Bu bağlamda iletişim bir etkilere gösterilen tepkiler bütünüdür. İletişim tarihi açısından mağara duvar İletişim tarihi açısından mağara duvarlarına yazılan resimler, ikonlar, işaretler iletişim sürecinde mesajdı. Duvarın kendisi ise mesaj aracı kanaldı. Taş devrinde insanlar dumanla haberleşirdi. Milattan önce bin iki yüzlü yıllardan itibaren haberleşmek için posta güvercinlerini kullandılar. Antik Çin'de, Çin'de Çin Seddi'nde bir düşman saldırısına ilişkin haberler bir kuleden ötekine dumanla ateş yakarak ulaştırılır, ulaştırılırdı. Kızılderililer de dumanla haberleşirdi. Her kabilenin kendi sinyal sistemi vardı. Yazının Sümerler tarafından bulunması, Fenikelilerin alfabeyi bulmasıyla duvara yazılan ikonlar anlamlı bütünler haline insan seslerine karşılık geldi. İnsan seslerine karşılık geldi. İnsanlar bu sayede konuşmayı öğrendiler. Çinlilerin, Mısırlıların kağıdı kullanmasıyla insanlar mağara duvarlarına yazdıkları yazıları papyrus parşömen adı verilen kağıtlara yazdılar. Bu sefer iletişim sürecinde mesajın yazıldığı kanal taş değil, kağıttı. Başlangıçta resim olan seslere, ikonlara, ikonların birleşmesiyle alfabeye ulaştılar. Alfabenin okunması ve öğretilmesiyle insanlar yüz yüze kişiler arası sınırlı iletişime geçtiler. Başlangıçta yüz yüze kişiler arası interpersonel iletişimde iletişimin gerçekleşmesi için iki farklı insanın aynı yerde olması gerekliydi. Telefon bu gerekliliği ortadan kaldırdı. Bu türden iletişimde mesajın yazıldığı kanal doğa <coughs> Mesaj anlam mesaj anlamlı hale getiren ise duyu organlarıydı. Yani mesajın yazıldığı kanal nesnel anlamda yoktu, boşluktu. İletişim teknolojisi ortaya çıkmamıştı. Mesaj anlamlı ses kümeleri, armonik cümlelerdi. İki insanın anlaşabilmesi için duyu organlarının sağlıklı çalışması ve iletişime geçenlerin aynı dili kullanmaları yeterliydi. Sesçil iletişimde daha sonradan bu sesler, frekanslar, işitsel araçlarla radyo ile taşındı. Bu sefer mesajın yazıldığı kanal bir teknolojik buluş radyoydu. Radyoyu Guglielmo Marconi adlı bir mucit bulmuştu. İletişim süreçlerinde günümüzde en etkin öge gönderinin üzerine yazıldığı kanal yani teknolojik iletişim araçlarıdır. İletişim araçları, iletişim araçları iletişim formumuzu değiştirmekte, bizi daha çok ve farklı araç kullanmaya yönlendirmektedir. Bu araçlar geliştikçe, hızlandıkça iletişim hızlanmış, karmaşık hale gelmiş, iletişim anlık olur hale gelmiştir. Başlangıçtan beri, yani iletişim ilk ortaya çıktığından beri insanlar anlamak, anlaşılmak için en uygun hızlı iletişim aracını tercih eder olmuştur. Her yeni buluş iletişim aracı iletişim süreçlerini etkilemiş, bazen kökten değiştirmiştir. Farklı insan yeteneklerine sahip olmayı, adaptasyon göstermeleri gerekli kılmıştır. Her iletişimsel buluş daha önceki iletişim aracını eskitmiş, daha az kullanılır hale getirmiştir. Çok aracılı iletişimde ise yenilikler çoklu biçimde eskileriyle beraber kullanılmıştır. Çok aracılı iletişimde tek yöntem özgürlüğün kısıtlanmaması, bağımlılığın olmamasıdır. Kitlesellik sınırlıdır. Radyo seslerin mesaj olduğu bir teknolojik kanaldı. Ancak Graham Bell tarafından telefonun icadıyla sesler kişiler arasında kişiler arası iletişim aracında taşındı. Ancak radyoda, radyoda üretilen içerik tek göndericiden çoklu hedefe ulaşan mesajlar üretiyordu. Bu yüzden radyo kitle iletişim aracı, telefon kişisel bireysel iletişim aracıdır. Ancak ikisi de sesçili iletişim aracıdır. aracıdır. Radyo bugün Android ve iPhone akıllı mobil cihazlarda da kullanılıyor. Bu Android Google tarafından mobil cihazlar için tasarlanmış işletim sistemidir Android. iPhone Apple firması tarafından tasarlanan ve internet özelliklerini destekleyen farklı bir telefondur. iOS işletim sistemini kullanır. Bu telefon adındaki internetli cep bilgisayarları olan cep telefonunun çoklu işlevine örnektir. Bu telefonlarda kişi dinleyeceği müzikleri, albüm yapabileceği, sıralayabileceği uygulamalara sahiptir. Ancak geçmişte radyo sadece müzik dinleme aracı değildi. Mesela radyo Hitler'in, Adolf Hitler'in propaganda aracıdır. Adolf Hitler'in ee, bir de propaganda e, bakanı vardır. Propaganda bakanının adı da e, Goebbels'tir. Radyonun geçmişte televizyonun ortaya çıkışına kadar haber yayını yapma görevi de vardı. Ülkemizde yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesi radyoda ilan edilmişti. Ancak görüntülerin kaydedildiği, depolandığı videonun bulunuşu bin dokuz yüz yirmi sekizde John Locke, John Logie Bayard'in Fondiski buluşuyla ortaya çıkar. Basının yazılı basının ortaya çıkışı matbaanın kullanılmasına kadar gider. İlk gazete Almanya'nın Mainz kentinde yayınlanmıştır. Gazeteler çoğunlukla güncü, günlük güncellenir ve çoğaltılır. Ancak gazetede mesajı hazırlayan gönderici bir merkez alıcı yani hedef çoğul olduğu için basın ve gazeteler, dergiler birer kitle iletişim aracıdır. Basın hem görsel hem yazılı kağıt kanalına yazılır ve çoğaltılır. Televizyonda bir merkezden oluşan göndericinin oluşturduğu mesajların çoklu hedeflere gönderildiği yayınlar yapar. Bu yüzden televizyon da radyo gibi kitlesel özelliğe sahiptir. Kitle iletişim aracıdır. Ülkemizde her ülkede olduğu gibi televizyon yayınları devlet eliyle kamusal yayıncılık anlayışı içinde sıkı denetimlerle ortaya çıkmıştır. Bu sefer görüntüler seslerle birlikte hareketli canlı biçimde kaydedilip alıcılara, hedeflere ulaştırılmıştır. Yani gazete üzerinde hareketsiz duran fotoğraflar televizyonla hareketli anlık canlı aktarılabilmiştir. Sosyal medya, web ve internet etkileşimi mümkün olmasıyla ilk önce bilgisayarlarda mümkün olmuştur E, iletişim. E, ankesörlü kablolu telefonların telefonlar ve uzaya haberleşme uyduları, ilk uydu da Sputnik bir uydusu bin dokuz yüz elli yedide Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından uzaya gönderilmiştir. Bu haberleşme uydularının gönderilmesiyle kablosuz başlangıçta numerik alfabetik tuş takımıyla sesli konuşmaya izin verir, mesaj göndermeye izin verir, kablosuz biçimde kullanılmıştır. Yani cep telefonundan bahsediyoruz burada. Cep telefonlarının Android telefonlara dönüşmesiyle internet masaüstü ekranlarına benzer ekranlar, monitör ve uygulamalar telefonlara aktarılmış. İnsan parmağını algılama özelliğiyle klavye ile taşınabilir cep telefonu, internet, cep bilgisayarları bir arada olmuştur. Yani akıllı mobil cihazlar bugün hem internet hem cep telefonudur. Sosyal medya ise bugün her türlü iletişimsel eylemi yapabileceğimiz özelliklere sahip akıllı cep telefonlarında ve bilgisayarlarda kullanılmaktadır. Akıllı mobil cihazımızın uygulama mağazasından istediğimiz sosyal medya aracını indirip profil oluşturup akıllı cihazımıza istediğimiz sosyal medya aracını kullanabiliriz. İletişimin, iletişim çok boyutlu bir olgudur. İletişime ilişkin tanımların sayısı iki yüze yakındır. E X Danse C E Larson bin dokuz yüz yetmiş ikide e, iletişim alanındaki tanımları taramışlar ve iletişimin yüz yirmi altı değişik tanımını bulmuşlardır. Danse Frank, E X Larson, Carl Everett, Konuşma, İletişim, Kavramlar ve Davranış bin dokuz yüz yetmiş iki. Bu sayı kuşkusuz o zamandan bu yana çok artmıştır. Bu sıra burada tanımlardan birkaçını aktaracağız. İletişim, bilginin, fikirlerin, duyguların, becerilerin ve benzerinin simge ve araçlar kullanarak alıcıya iletilmesidir. Berelson ve Steiner bin dokuz yüz altmış dört. İletişim anlam arama çabasıdır. İnsanın başlattığı, kendisini ve çevresini de yönlendirecek, değişen gereksinimleri karşılayacak şekilde uyaranları ayırt etmeye ve örgütlemeye çalıştığı yaratıcı bir edimdir.
İletişim esas olarak simgeler aracılığıyla bir kişiden ya da gruptan diğerine veya diğerlerine bilginin, fikirlerin, tutumların veya duyguların iletimidir. İletişim mesajlar aracılığıyla gerçekleştirilen toplumsal bir etkileşimdir. İletişim katılanların bilgi yaratıp karşılıklı bir anlamaya ulaşmak amacıyla bu bilgiyi birbir, bu bilgiyi birbir, birbirleriyle paylaştıkları bir süreçtir. İletişim sayesinde dünyayı anlamlı kıldığımız ve bu anlamı başkalarıyla paylaştığımız insani bir süreçtir iletişim. İletişim insanların kolektif olarak toplumsal gerçekliği düzenlediği bir süreçtir. İletişim mesaj, gönderici ve alıcı olmak üzere temel üç unsuru olan bilgi, görgü, deneyim, duygu, görüntü, yazı ve sesin birden fazla taraf arasında kullanılmasıyla oluşan etkileşim sürecidir. Komünikasyon yani iletişim insanın human yani human varlık, existence sürdürme biçiminin form, bir ürünü prodüksiyon, product, insanın varlık sürdürme biçimlerindeki gelişmelere göre değişimlere, alterasyon uğrayan insana özgü special human nature, insan doğasına uygun bir olgudur. Bu da Ünsal e, Özkaç sayfa e, on beş, on beşten alıntı. İletişim Latince komün, müşterek, ortak, birlikte, beraber, dayanışma ve işbirliği, iş bölümü içinde yapılan insan davranışlarına verilen isimdir. İnsan öteki varlıklardan farklı olarak amaçlı davranış sergiler. İnsan davranışlarını düzenler, komuta eder, davranışlarının yöneticisi konumundadır insan. Kendini ve bu yüzden çevresini yönlendirebilir. Bu da Edward J. Tolman'ın e, insan öğrenmeleriyle ilgili ortaya attığı amaçlı davranışçılık teorisinde geçen bir tanım. Bu yüzden iletişim ortak türler arası, türsel, özel, sözel, yazılı, sosyalleşme ile ilgili iletişim teknolojileriyle gelişen ve ilerleyen yeni davranış kalıplarını ortaya çıkaran çok boyutlu bir etkileşimdir, bir interaksiyondur. Yani e, eylem arası, eylemler arası bir e, etkileşimdir. İletişim, bilgi, anlayış, davranış, tecrübe, anlama, aktarma, merak, yanıtlama gibi insan faaliyetlerine dayanan bilinçli özgür canlılar tarafından gerçekleştirilen bir eylemdir. İletişim, bilgi ve anlayışın bir bireyden veya topluluktan bir bireye veya bir topluluğa aktarılması süreci, bir birey veya toplumun başka bir bireyi veya topluluğu etkilemesi sürecidir. İletişim insanların birbirlerinden anlam alma ve birbirlerini cevaplama çabalarını kapsayan bir etkileşim sürecidir. Burada Linman ve Robertson bin dokuz yüz yetmiş altı kitabından bir alıntı. İletişim insanın bilgi edinmesi ve bu bilgiye göre tutum ve davranışla tepki vermesi sürecidir. İletişim organizmanın herhangi bir bölümünde istendik davranışları ortaya çıkarabilmek için çevresel uyarıların düzenlenmesi sürecidir.
İletişim bir anlaşma sürecidir. Gönderici, duygu, düşünce ve isteğin aktarılmasında sözü söyleyen kişi topluluklara denir. Alıcı iletilen sözü alan kişiye veya topluluğa denir. Aynı şekilde ileti gönderici ile alıcı arasında aktarılmakta olan duygu, düşünce ya da isteğe denmektedir. Bu temel iletişimin gerçekleştiği ortama kanal, gönderici ile alıcı arasındaki iletinin gönderilme şekline, yani gönderilen iletinin alıcı tarafından doğru algılanabilmesine bağlam denmektedir. Eğer varsa iletiye verilen her türlü yanıt da dönüt olarak adlandırılmaktadır. Eğer sistemde bir tür şifreleme söz konusuysa söz konusuysa konuşan iki kişinin birbirini anladığı seslerden oluşan e, belli kurallar olan her doğal dile de kod denir. Bunun yanı sıra iletişim haberleşme olarak da tanımlanır. İletişim tarihi boyunca gerek insanlar arasında gerekse diğer canlılar arasında konu olmuştur ve olmaya devam etmektedir. İnsanlar nasıl iletişim kurar? Doğru, etkin, inandırıcı, güven verici bağ nasıl sağlanır? Sorusu sürekli sorulan sorulardan biri olmuştur. Canlıların da kendi aralarında bir tür iletişim kurdukları, ses, koku gibi araçlarla bağlantı kurdukları ve her birinin kendi cinsinin, cinsiyle özellik taşıyan iletişim araçlarına sahip oldukları gözlenmiştir. İletişim karşılıklı mesaj alışverişine dayanır ancak karşılıklı iki yönlü iletişim çözülmesi gereken herhangi bir konu için gerekli bilginin değiş tokuş edilmesiyle dinamik bir süreç haline gelebilir. İletişim karşılıklı eylemleşme yanıt, yanında aynı zamanda dinamik bir etkileşim sürecidir. Kurulan iletişim bilgi, bilgi, düşünce ve duyguların değiş tokuş edilmesidir. Bu aynı zamanda sistemli hale gelmiş düzenlerdir. İletişim genel olarak insanlar arasındaki düşünce, duygu alışverişi olarak ele alınmaktadır. İletişim gündelik yaşamımızda bize nesneleri, insanları tanımlar. İş bölümü için değişik toplumsal roller yüklenmiş. İnsanlara bu rolleri yerine getirirken bu rol dağılımında oluşan toplumun tarih dönemindeki hayat tarzını öğretir, olumlatır. Yeniden üretim için gereken değerlendirme biçimlerini aşılar. Toplumsal sistemin sürmesini, kendini yeniden üretmesini sağlar. Ünsal yine iki bin yedi sayfa iki. İletişimi başlatan kişi kurum ve kuruluşun temel yaklaşımı anlatmak, anlaşılmak. Hedef kişi kurum ve kuruluş için iletişime katılmanın amacı anlamaktır. Ortak simgeler sistemine sahip olmayanlar aralarında kuracakları iletişim ancak etkisiz, anlamsız diyalog olabilir. İletişim sürecinin sağlıklı işleyebilmesinin temel koşulu iletişime katılan tarafların aynı simgeler sistemine sahip olmalarıdır. Ortak simgeler sisteminden kas-, kasıt karşılıklı iletişimde bulunmaya çalışan iki insanın birikmiş denemeleri olarak sayılması gereğidir. Bu durum sözlü ve sözlü ya da sözsüz bütün simgeler için geçerlidir. İletişim kavramı çok değişik şekillerle tanımlanmaktadır. Tanımlardaki bu zenginlik gerek iletişim alanında gerekse diğer bilim dalları, meslekler arasındaki yaklaşım tarzının çeşitliliğinden kaynaklanmaktadır.
Devam edebiliriz buradan. Burada uzun bir tanımlamalar kümesi var. İletişim tanımları, tanımları ile ilgili çok fazla e, tanımları bir araya getirip e, ortaya koymuşuz. E, bu bölümü biz e, Gürüz ve, ve diğerleri Ece Karadoğan Doruk, İstanbul Üniversitesi AUZEF İletişim Bilimi kitabından alıntı yapmışız. O bölümü biraz okuyayım. Ee, insanın iletişim kurma özelliğiyle gündelik yaşamın her insanın iletişim kurma özelliği gündelik yaşamının her aşamasında ortaya çıkar. Her ortamda diğer kişileri, insanlar her ortamda diğer kişileri etkiler, onlardan etkilenir ve bu özelliğiyle biyolojik bir varlık olmaktan çıkarak toplumsal bir varlık olarak kendini gerçekleştirir insan. Bu anlamda toplum içinde yaşayan insan kendisini daha iyi tanıyarak çevresindeki kişilere uyumlu ilişkiler gerçekleştirebilme, etkileşim kurabilme gereksinimi duyar. Williams, insanlar başkalarıyla bir arada olabilmek, onları anlayabilmek, kendilerini anlatabilmek, etkileyebilmek, diğer bir ifadeyle toplumsallaşabilmek amacıyla iletişim kurmaktadır biçiminde insan için iletişimin amacını ifade etmektedir. Bu bağlamda etkileşimin olduğu her yerde iletişim, iletişimin olduğu her yerde etkileşimin olduğunu söylemek mümkündür. Amerika'da gerçekleştirilen bir araştırmaya göre bir kişi günlük yaşamının yüzde yetmişini konuşarak, dinleyerek, izleyerek ve yazarak, yani iletişimde bulunarak geçirmektedir. Bu araştırma sonucuna bağlı olarak da insanın duygu ve düşüncelerini diğerlerine aktaramadığı sürece hayatta kalmasının da oldukça güç olacağı ifade edilebilir. Diğer bir ifadeyle bir isteğini, bir düşüncesini, acısını, sevincini bir başka insana aktarmak isteyen insanın iletişimde bulunma gereksinimi olduğu e, açıklanmaktadır. E, bu kısmı da tekrar söyleyeyim. E, Ece Karadoğan Doruk, İstanbul Üniversitesi AUZEF İletişim Bilimi bölümünden aldık. Bu e, kitaba da biz YÖK Dersleri platformundaki e, İletişim Bilimleri dersinden ulaştık. Devam edebiliriz. Hmm. İletişim tarihi bağlamında iletişimi anlamak diyebiliriz. Bu, bu bölümü kısaca tanımlayalım. Marshall McLuhan, bu iletişim bilimci Marshall McLuhan, teknolojiler yalnızca insanların kullandığı icatlar değildir. İnsanları yeniden icat, icat eden araçlardır. Ee, cümlesi sanırım yeni medya alanında söylenmiş en önemli cümleler arasında yer alıyor. Her geçen gün yeni bir teknolojinin kullanıma sunulduğu bu teknolojilerin hızla yeni uygulamalara kapılar açtığı, kullanıcıların hem nicelik hem de nitelik olarak sürekli değiştiği, istatistik bilgilerin sürekli güncellenmek zorunda olduğu bir alana ait E, alanda araştırma yapmak kolay değil. Ancak diğer taraftan da yeni bilgilere erişmek yeni iletişim teknolojisi sayesinde her geçen gün daha da kolaylaşıyor. Kısacası yeni teknolojiler ortaya çıkardıkları sorunun çözümünü de bünyelerinde barındırıyor diyebiliriz. Tarih nedir bölümüyle ikinci bölüme devam edeceğiz arkadaşlar.